Ümit.
Ha.
Oğlum al 5 tane Adana dürüm söyledin hala yemiyorsun amına koyayım ya. Ye şunu ya. 5 tane Adana dürüm söyledin yemiyorsun koyayım ya.
5 tane Adana dürüm söyledim değil mi? Ya sikeyim ya.
Yiyecek misin uyuyacak mısın?
Yiyecek misin, uyuyacak mısın? Vermeyeceğim onu.
Vermeyeceğim, vermeyeceğim. Benim değil mi? Vermeyeceğim.
İşte öyle bir şey.
Yiyecek mi?
Bunlar ne benim elimde?
Abi onu yiyorsun çünkü ama uyuyorsun sonra.
Ben... Oh.
Yiyeceğim mi uyuyacağım oğlum? Uyuyacaksan alayım elinden.
Hayır hayır hayır.
Yiyecek mi?
Aha. Ya anasını sikeyim. Sanki amına koyayım sırlar odası ya. Orospu çocuğu öyle böyle bir dürüm bantlama şekli mi var amına koyayım ya?
<laughs> Siktir ya.
Amcık ağzı amına koyayım sarmış da sarmış, sarmış da sarmış amına koyayım. Çocuğu amına koyayım kış ayında üşüse böyle sarmaz evladını amına koyduğumun evladı.
Hadi gir ruhuma sar beni, çal fikrimi deli et beni. Fırtınalar kopar içimde, unuttur bana kendimi.